Ben SemiRamis. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Bugün sizlere tarihin en karanlık dönemlerinden birine, Soğuk Savaş dönemine, Sovyetler Birliği'nin gölgeli laboratuvarlarına bir yolculuk yapacağız. Bu videoda, Sovyet bilim insanlarının yaptığı, insan aklının alamayacağı kadar karanlık ve etik dışı 3 korkunç deneyden bahsedeceğim. Bu deneyler, bilim adına yapılan ancak insanlığın en temel değerlerini hiçe sayan uygulamalardı. Eğer bu tür içerikleri ilginç buluyorsanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Zil ikonuna tıklayarak yeni videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız, derin bir nefes alın. Çünkü birazdan duyacaklarınız, gece uykularınızı kaçırabilir. Sovyet Uyku Deneyi. Belki de bu listedeki en ünlü ve ürkütücü deney, Sovyet Uyku Deneyi olarak bilinir. Şehir efsaneleri, bilimsel gerçeklik arasında gidip gelen bu hikayenin kökeninde, Sovyetlerin 1940'lı yıllarda gerçekleştirdiği iddia edilen bir proje yatar. Amaç basit gibi görünüyordu, uzun süre uykusuz kalan insanların zihinsel ve fiziksel durumlarını gözlemlemek. Bu amaçla 5 mahkum, özel olarak tasarlanmış bir odaya yerleştirildi. Oda hava geçirmezdi ve içerideki hava, deneysel bir gaz karışımıyla zenginleştirilmişti. Bu gaz, kişileri uyutmamayı hedefliyordu. Deneklere, 30 gün boyunca uyumamaları karşılığında özgürlük vaadi verildi. İlk günler oldukça sıradan geçti. Katılımcılar konuşuyor, geçmiş hikayelerini paylaşıyor ve hala mantıklı davranıyorlardı. Ancak birkaç gün geçtikten sonra işler hızla değişmeye başladı. Dördüncü gün itibarıyla deneklerin konuşmalarında paranoid düşünceler artmaya başladı. Her biri diğerinin ajan olduğuna inanıyor, sürekli gözetlendiklerini düşünüyorlardı. Dördüncü günün sonunda çığlıklar odanın dışına kadar ulaşıyor, biri diğerine saldırıyor, biri ise kendi bedenine zarar veriyordu. Beşinci güne gelindiğinde içeride çıt çıkmıyordu. Gözetmenler, bu sessizliğin psikolojik çöküşe mi yoksa ölüme mi işaret ettiğini anlayamıyordu. Kapı açıldığında ise karşılarında buldukları manzara tam bir kabustu. Deneklerden biri kendini parçalayıp iç organlarını dışarı çıkarmıştı. Diğerleri ise bu durumu tamamen normal karşılıyor, hatta gülümseyerek görevliye, "Bizi neden uyutmak istiyorsunuz?" diye soruyordu. Bilim insanları deneyi sonlandırmaya çalıştığında, katılımcılar ölümüne direnç gösterdi. "Uyumak istemiyoruz. Bizi karanlığa geri gönderin" diye bağıran denekler, kendi bedenlerinden et parçaları koparıp fırlatıyor, gazla dolu odaya dönmek için yalvarıyorlardı.
Deneyin ne zaman ve nasıl sona erdiği tam olarak bilinmese de, birçoğuna göre Sovyet hükümeti, olayın yayılmasını önlemek için tüm kayıtları yok etti. Deneklerin kaderi ise, bir sır perdesiyle örtülü. Zombileştirme Projesi, Ölü Asker Deneyi. Sovyetler Birliği'nin savaş teknolojilerine ve insan vücudunun sınırlarına olan ilgisi, onları bazı korkunç projelere sürükledi. Bunlardan biri de, Ölü Asker olarak bilinen bir zombileştirme projesiydi. Amaç oldukça çarpıcıydı, savaş alanında ölmüş askerleri yeniden kullanabilme. Evet, yanlış duymadınız. Sovyet bilim insanları, ölü askerlerin bedenlerini yeniden canlandırarak savaşta tekrar kullanmayı hayal ediyordu. Bu projede kullanılan bedenler, çoğunlukla yeni ölmüş askerlerden ya da idam edilmiş mahkumlardan temin edilirdi. Beyne elektrotlar yerleştirilir, sinir uçlarına elektrik verilerek kas hareketleri tetiklenmeye çalışılırdı. Projede görev alan doktorlardan biri, deneklerin gözlerini açık tutmak için iğnelerle göz kapaklarını sabitlemiş ve kafataslarına metal iletkenler yerleştirmişti. Birçok deney başarısızlıkla sonuçlandı. Ancak bazı kayıtlar, bedenlerin refleksif şekilde hareket ettiğini ve bilinçsiz kasılmalar yaşadığını gösteriyor. Hatta bir deneyin, kalbi durmuş olmasına rağmen, elini oynatabildiği iddia edilmiştir. Deneyin en karanlık kısmı ise, canlandırılan bedenlerin aşırı saldırgan davranışlar sergilemesiydi. Elektrotlar doğru yerlere bağlandığında, denekler sanki bir bilinç kazanmış gibi hareket ediyor, çevresine saldırgan tepkiler veriyor ve sürekli kontrol dışına çıkıyordu. Bazı araştırmacılar bu deneyin, modern nöroteknolojiye ve hatta yapay sinir ağlarına temel oluşturduğunu iddia etse de, bu süreçte yaşanan etik dışı uygulamalar yıllarca saklandı. Sovyet arşivlerinde yer alan bazı belgeler, bu deneylerin kontrollü olarak Nazi tutsakları ve savaş esirleri üzerinde de uygulandığını ortaya koyuyor. Canlı bedenlere elektrikle müdahale, kalp ritmini sıfırdan başlatma denemeleri ve beyin transplantasyonları. Tüm bu uygulamalar, tüyler ürpertici birer zombi bilimi örneğiydi. Sovyetlerin bu projeden vazgeçtiği düşünülse de, bazı komplo teorilerine göre bu deneyler gizlice farklı ülkelerde devam ettirildi. Hatta bazı bilim insanlarının, Sovyet sonrası dönemde Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçtığı ve bu çalışmaları gizlice sürdürdüğü iddiaları bile var. Köpek başı nakli deneyi. Sovyetlerin en rahatsız edici deneylerinden biri, canlı bir köpeğin kafasının başka bir köpeğin bedenine nakledilmesiydi. Evet, yanlış duymadınız. 1950'li yıllarda Profesör Vladimir Demikhov, bu korkunç deneyi hayata geçirdi. Amaç, organ naklinin sınırlarını zorlamak. Ve bu yolda bilim, akıl almaz şeyleri meşrulaştırabiliyordu.
Demikhov, iki köpeği alıp, birinin başını ve ön bacaklarını keserek, diğer köpeğin boynuna bağladı. Kan damarları dikkatle birleştirildi, sinirler yeniden düzenlendi. Sonuç, iki başlı bir köpek. Canlı yaratık, birkaç gün boyunca yaşadı. İki kafada hareket edebiliyor, biri su içiyor, diğeri havlıyordu. Ancak bir süre sonra bağışıklık sistemi bu durumu reddetti ve iki kafada işlevini yitirdi. Sonuç her zaman ölümle bitiyordu ama bilim insanları bu süreci tekrar tekrar denemekten geri kalmadılar. Demikhov'un amacı elbette canavarlık değildi. Kalp, akciğer ve beyin nakillerinde uzmanlaşmayı hedefliyordu. Ancak kullandığı yöntemler etik sınırların çok ötesindeydi. Canlı hayvanlar üzerinde yapılan bu korkunç müdahaleler, Batı medyasında büyük yankı uyandırdı. Demikhov, birçokları tarafından Frankenstein'in gerçek hali olarak anıldı. Sovyet hükümeti ise bu çalışmaları desteklemeye devam etti. Çünkü elde edilen bilgiler, insan organ nakilleri için kritik veriler sağlıyordu. Hatta yıllar sonra bu bilgiler, ilk başarılı kalp nakillerinin yolunu açtı. Fakat bunun bedeli korkunçtu. Sayısız hayvan denek, bu deneylerde işkenceye maruz kaldı. Ve bilim adına yapılan bu uygulamalar, etik bilimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Bilim, insanlık için en büyük güçlerden biri olabilir. Ama etik değerlerden uzaklaşıldığında, bu güç en karanlık silaha dönüşebilir. Sovyetlerin gölgeli laboratuvarlarında yapılan bu korkunç deneyler, bize bilimsel ilerlemenin sınırlarının nerede çizilmesi gerektiğini hatırlatıyor. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hangi konularda video görmek istersiniz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.